Yok, az sonra arkadaşımız çekeceğim onu. Tamam, ver. Tamam, geç sen de oraya.
Aa. Aha.
Şimdi evet, ne oluyor?
Bırakır mısınız hocam?
Buradan ısıyı aldığı zaman içerideki hava ne oluyor arkadaşlar? Genleşiyor değil mi sıcaklığı yükseldiği zaman?
Biraz
Genleşen hava nereye çıkıyor? Dışarı çıkıyor. Bu sistemin toplam yoğunluğu havanın yoğunluğundan daha az olduğu için ne yapmaya başlıyor?
bırakın. Aa!
Uçmaya başlıyor.
Oha!
Oo.
Hocam yakalayın, gidiyor.
Yaklaşma.
Ay şöyle patlayacak hocam, öleceğiz.
Ateşin altında durma.
İniyor. Aa hocam bizi.
Ateş azaldıkça, içindeki hava soğudukça ne olmaya başlayacak? Yoğunluğu
Uçmaya başladı.
İnecek.
tekrar artacak. Büzülecek hava içeride. Yoğunluk tekrar artacak. Bu sefer ne yapmaya başlayacak?
İnecek.
Düşmeye başlayacak. Aşağı inmeye başlayacak.
Hocam deney çok güzel.
Ateşin şiddeti azaldığı için içerideki hava ne oldu arkadaşlar? Tekrar küçüldü ve tekrar aşağıya
Büzülmeye başladı.
Hocam götürün tutayım.
indi. Bekle.